Tamam, hemen onu da cevaplayalım. Arkadaşlar P S beşte hard disk hafıza yükseltiliyor mu? Evet, yükseltiliyor. M iki takılabiliyor. M iki yuvası var arkadaşlar ama kolay erişilebilecek yerde değil. Yani o dışındaki beyaz kutu var ya arkadaşlar, orayı açıyorsunuz. Oranın içinde, yani Xbox'unki gibi dizayn edilmiş bir şekli yok. O şekilde yükseltilebiliyor. Bir de external olarak da yükseltilebiliyor. Ama sadece şeyleri, ana sistemi yüklemiyorsunuz. Sadece indirilebilir oyunların bir kısmını oraya kaydediyorsunuz. Aynı P S dörtte olduğu gibi. Xbox'ın o konuda erken erişim girişi var arkada arkadaşlar. Daha önce yeni jenerasyon Next Gen konsollarla ilgili yaptığım videoda yerini göstermiştim. İstediğiniz zaman yükseltebiliyorsunuz ama PlayStation'da ne yazık ki fiziksel olarak resmen tornavida yoluyla o beyaz kapağı açtıktan sonra bir kapak var, onu açıyorsunuz. Orada yuvaya yerleştiriyorsunuz, sonra kapatıyorsunuz ve en son beyaz kapağı takıyorsunuz. Şunu soran olacak. Peki abi o zaman garantisi gidiyor mu? Gitmiyor arkadaşlar. Çünkü o garanti bantı o kapağın üzerinde değil. Pervane ve fanların olduğu ana bir kapak var. Onun üzerinde bant var. Ama bu S S D dediğim hard disk yuvası ayrı bir yerde. Köşe üzerinde duruyor. üç yüz altmış oyunların bazılarının görsellikleri hala güzel durmuyor mu? Yani bu sadece üç yüz altmış oyun için geçerli değil. Yani üç yüz altmış özel bir şey değil. Eski oyunların da birçoğu hala güzel duruyor. Bir oyun güzel yapıldıysa hala güzel duruyor. Buna örnekler verebilirim. Mesela Xbox üç yüz altmıştan bahsettim. Güzel duran oyunlardan bir tanesi de Gears of War. İlk orijinal oyunu. Zamanında çok ileri derecede güzel grafikleri vardı. İleri safha grafikleri vardı. Hala de benim hoşuma giden bir grafiği var. PlayStation birde Crash Bandicoot'un çıkması gibi arkadaşlar. Üzerinden on beş yirmi yıl geçmesine rağmen Crash Bandicoot PlayStation birdeki oyunun hala grafiğinin gözümüze güzel gelmesi gibi. Bazı oyunlar vardır arkadaşlar, gerçekten zaman ötesinde yapıldığı için grafikleri güzel geliyor ve hala güzeldir ya da klasik olmuştur. Konsolog kardeşlerim, şu günlerdeki en çok gerçekten beni rahatsız eden konulardan bir tanesi de açık dünya oyunlar. Açık dünya oyunlar çünkü önüne gelen yapımcı şu anda açık dünya yapıyor ama herkes hakkıyla yapmıyor arkadaşlar. Peki biz oyuncuların çilesi ne? Ne çekiyoruz arkadaşlar? Bomboş dünyalarda, kocaman evrenlerde, sözüm ona boş değil ama birçok boş yan görevlerle dolu gezdiğimiz gerçekten anlamsız oyunlar var. Onların içindeyiz. L A Noire örneği gibi, işte Grand Theft Auto gibi. Bunlar zaten mihenk taşı. Gerçekten açık dünyayı, açık dünya oyun yapan dünyasına katan firmalardan bir tanesi Rockstar'dır. Ona zaten lafımız yok. Kesinlikle de bunu hakkını vererek yapan firmalardan bir tanesi. Ama arkadaşlar onun haricinde yani bu nedir bu açık dünya sevdası? İlla her şey birebir açık dünya olmak zorunda değil. Kısıtlı açık dünya dediğimiz oyunlar var. Yani yarı açık dünya. Nedir bunlar mesela? Tomb Raider'ın remake'leri. God of War. Yani oyunun tanıtımlarında da öyle dendi ama aslında tam bir açık dünya değil. İşte yarı sınırlı açık dünya yapabildiğiniz zaman oyuncuyu istediğiniz gibi yönlendirip o yollar üzerinde onlara, oyuncuya ya da yayıncıya ya da izleyenlere heyecan katabiliyorsunuz. Çünkü ona göre dizayn yapılıyor leveller. Ama diğer türlü her şey açık, her yer açık. Onu her firmanın harcı değil onu yapabilmek. Kendi kendime sorduğumda nasıl bir oyun hayal edersin ya da işte çıkmasını istersin şeklinde. Buna yakın bir şey yapıldı. Aslında Grand Theft Auto gibi bir oyun yapılmasını isterim ama hani hayalimdeki seviye o seviye değil. Çok daha gelişmiş hali.
Mesela nasıl düşüncem var? Çevredeki mesela iş makinelerinde kepçedir, kamyonlar ya da işte krayderler gibi şeylerde gerçek kumu orada gerçekten kazmak ya da çevredeki binaları da gerçekten yıkım yapabilmek gibi. İşte bir G T A'ya düşünün ama G T A'nın işte çevredeki her şeyle etkileşim, birebir gerçek anlamda fiziksel etkileşimli olduğunu hayal ederdim. Yani öyle bir oyun olması çok zor şu anda günümüzün şeyiyle ama gerçekten zor. Yapmayacaklarını düşündüğüm bir tür. Yapmazlar çünkü çok fazla maliyet olur. Bilemiyorum. Bakarsınız G T A altı öyle gelir arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Çok farklı şekilde çıkabilir karşımıza. Yani aslında kafamdaki, hayalimdeki her zaman oyunlardan bir tanesi açık dünya ve özgürlük hissiydi. O da ta Grand Theft Auto üçten önceydi. Çocukluğumda hayal ettiğim şeydi. Ama o istediğim hayalimdeki seviyeye gelmesi için daha çok zaman var. Biraz fazla abartmışım düşüncelerimi. <laughs> Bir firma var. Yapabilirse, hakkını vererek gerçekten yapabilirse gerçekten Rockstar yapar. Başka da kimse yapamaz. Oyuncu yani gamer denilen bir oyu, film vardı ve sanal gerçeklikle oyunlara bağlanıp birebir yaşıyorlardı ya da onun içinde kendilerini çok iyi gerçek gibi ortamda hissediyorlardı. Şunu diyebilirim, o seviyeye daha çok var. Çünkü ben V R kullandım arkadaşlar. Uzun süre V R kullandım. V R bende de V R vardı. O seviyeye gelecek ama çok var önümüzde yol. Neden biliyor musunuz? Çünkü V R kullanırken şunu gördüm. Birincisi en büyük sorunlardan bir tanesi arkadaşlar çözünürlük. O içindeki sizin el kadar ekranı o kadar geniş bir ekran yapıyor ki yapmak zorunda ki sizi sarıp sarmaması için merceklerle. Pikseller arkadaşlar tırnak gibi, yani pikseller çok büyük. Aşırı piksel var. Bir kere çözünürlük çok düşük. En büyük sorunlardan bir tanesi bu. Hatta o kadar düşük ki arkadaşlar bulanık gibi falan görüyorsunuz böyle. İyi odaklasanız da bulanık gibi görüyorsunuz. Bir kere çözünürlüğün çözülmesi lazım. Diğer bir şey arkadaşlar motion sickness olayı, yani hareket algılama hastalığı. Arkadaşlar bunda da çok yüksek hertz gerekiyor. Çok hızlı, çok yüksek F P S değeri gerekiyor. En az arkadaşlar koyulan hedef yüz yirmi F P S. Aşağı düşerse o zaman mide bulantısı, baş dönmesi yapıyor. Şimdi burada şu iki tane en büyük eksik dediğim şeyde biri çözünürlük, birisi F P S değeri. En büyük sorun da zaten bu ikisi arkadaşlar. Çünkü sistem o kadar güçlü olması lazım ki F P S değerinin çok yüksek, en az yüz yirmi kare çalıştırması lazım. Zaten bu çok yüksek bir değer. Ya şimdi diyeceksiniz ki abi bu şu andaki PlayStation beşler işte yüz yirmi F P S'lere kadar çıkıyor. Evet, çıkabiliyor. Teknik olarak iki boyutlu olarak çıkabiliyorlar şu anda arkadaşlar. Gerçekten dört K'da yüz yirmi F P S'e kadar çıkan oyun var. Şu anda ben en son şeyde oynadık arkadaşlar, biliyorsun Rainbow Six Siege. Orada da gördüm. Çıkabiliyorlar. Fakat şimdi gelelim diğer olayına. Stereoskopik, yani üç boyutlu algılayabilmeniz için iki ayrı ekran olması gerekiyor. Bu ne demek arkadaşlar? iki çarpı güç demek. Sağ göz için ayrı, sol göz için ayrı, birbirinden bağımsız görüntüler gerekiyor. İşte burada sistem ikiye katlıyor. Hadi onu da çözdünüz. Bu sefer de çözünürlük sorunu çıkıyor. Çünkü arkadaşlar o kadar yüksek F P S değer almak için çözünürlük düşmesi gerekiyor. Zaten halihazırda mevcut küçük O L E D ekranlar, göz içine gelen çözünürlüğü belli. Yani siz bin seksen p görüntü baktığınızda dahi pikselleri çok fazla görüyorsunuz. Çünkü ekranı çok fazla yaklaştırıyorsunuz. Onun için en az diyorum bakın, en az dört K, göz başına dört K ekran gerekiyor. Bu da iki tane dört K ekran demek. Zaten iki tane dört K ekranı yüz yirmi F P S'te iyi grafiklerle oynamak şu anki teknolojiyle çok zor arkadaşlar.
Benim düşüncem PlayStation beşe V R iki çıkacak, yeni bir V R versiyonu çıkacak. Daha yüksek çözünürlükle, daha yüksek F P S değerleriyle biraz daha oynanabilir hale gelecek. Yine oynanabiliyordu ama belli başlı oyunlar. Indie game gibi küçük oyunda oynanıyordu. PlayStation beşte biraz daha iyi hale gelecek. Hatta PlayStation beş Pro'da çok daha iyi bir versiyonunu görebiliriz. Belki de V R'ı PlayStation beş Pro'ya ya da onun çıkış dönemine denk getirebilirler. Bu şekilde daha yüksek, daha iyi bir performansla iyi bir reklam yapabilirler diye düşünüyorum. Yani ben teknik verilerden bahsediyorum arkadaşlar. Başka bir çözümünü bulurlar. Örnek diyorum işte başlıkta ayrı bir işlemci koyarlar, hızlandırırlar. Ama öyle bir şey zor gibi görünüyor şu anda. İki sene kadar V R kullandım. Oculus'a baktım. Oculus da çok iyi. Şu anda piyasada en güzellerinden bir tanesi. Onun çözünürlüğü bir nebze daha iyi. Biraz daha iyiydi çözünürlüğü ama yine de arkadaşlar çok eksik. Umut vaat eden bir teknoloji. Yani bitmeyecek o teknoloji. Hani bir ara üç D filmler çıkmıştı ya arkadaşlar. üç D televizyonlar çıktı da patladı. Evet, bu da zor dönemler geçirebilir. Hele ki bir de şöyle bir korona dönemi geçiriyoruz. İleride kesinlikle yerini sağlam bir şekilde alacak ama daha çok zamanı var. Çünkü teknoloji yetmiyor arkadaşlar onun için. Maliyetler çok yüksek. Aslında teknoloji yeter de nasıl yaparsınız? üç bin seksen iki tane S L I, S L'yi destekli çift kart takarsınız. Birbirinden bağımsız her göz için ayrı kart kullanılır. İçindeki gözlük içindeki gözlük O L E D'leri dört K olur. Zaten arkadaşlar o kadar küçük bir O L E D'i kibrit kutusu boyunda bir dört K ekran yapmak maliyeti mikro ölçülerde çok pahalı arkadaşlar. Yani altından kalkılmayacak bir durum. Onun için şu andaki teknolojiler yapılır ama çok fazla fiyat. O yüzden yakın zamanda değil.